Anadolu Gençlik Derneği tarafından İstanbul'un fethinin beş yüz altmış dokuzuncu yılı mehter takımı eşliğinde kutlandı. İstanbul'un fethinin beş yüz altmış dokuzuncu yılı kutlamaları Kütahya Cumhuriyet Caddesi'nde bulunan Karagöz Camii önünde gerçekleştirildi. Evliya Çelebi Mehteran takımının gösterisiyle başlayan etkinlik vatandaşlar tarafından yoğun ilgi gördü. Anadolu Gençlik Derneği Şube Başkanı Erol Taşkın, yirmi sekiz Mayıs Cuma günü Fethin Sembol Ayasofya Camisi'nde Fetih Şöleni'nin başlayacağını söyledi.
Anadolu Gençlik Derneğimiz olarak yirmi sekiz Mayıs Cumartesi günü Fethin sembolü Ayasofya'mızda sabah namazını eda ettikten sonra akabinde Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri'ni ziyaret ederek ve ondan sonra da ikindi namazına mütakip Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin huzurunda fetih şölenimizi başlatmış olacağız inşallah.
beş yüz altmış dokuz yıl önce gerçekleşen İstanbul'un fethinin İslam'ın ve Hakk'ın batıla galibiyetine en önemli simge olduğunu ifade eden Başkan Taşkın, fetihle birlikte Bizans'ın ortadan kaldırıldığını kaydetti.
beş yüz altmış dokuz yıl önce gerçekleşen İstanbul'un fethi öncelikle İslam'ın yani hakkın batıla galibiyetine en güzel bir timsaldir. İstanbul'un fethi ikinci olarak yeryüzünde adaletin zulüm karşısında hakimiyetini perçinlemiştir. Bu muhteşem fethin üçüncü olarak İslam'ın Avrupa'daki varlığına teminat olmuştur. İstanbul'un fethiyle birlikte dördüncü olarak asırlarca insanlara kan kusturan Bizans ortadan kaldırılmıştır.
İstanbul'un metropol bir kent olmadığına vurgu yapan Taşkın şunları söyledi.
Modern zamanların ortaya çıkardığı herhangi bir metropol kent değildir. İstanbul dünyanın gidişatına yön vermiş, İslam alemine payitahtlık yapmış, İslam birliğinin ve İslam kardeşliğinin timsali olmuş bir şehirdir. İstanbul, Mekke'nin, Medine'nin ve Kudüs'ün teminatı olmuş bir beldedir. İstanbul, Endonezya'dan Fas'a İslam coğrafyasının bağımsızlığının sembolü, garantörü olmuş bir merkezdir. Nitekim İstanbul'un zayıfladığı bir dönemde de tüm İslam dünyası emperyalist işgallere açılmıştır. Filistin, Bosna, Çeçenistan, Afganistan, Eritre, Moro, Arakan başta olmak üzere dünyanın birçok mazlum halkı ve ülkesi hep İstanbul'a dair bir umut beslemelidir, beslemişlerdir.